Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar, bugün sizlerle Miatek'in bilanço analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani bu beklediğimiz bilanço en sonunda yayınlanmış oldu. Önemli kalemlerden bahsedeceğiz. Çok çok detaylı bir çalışma yapacağız. Videomuzun başında da emeğe saygı arkadaşlar. Beğeni sayılarını yükseltirsek çok çok mutlu oluruz. Onun dışında da e, teknik çalışmamızı da video sonunda gerçekleştireceğiz. E, o anlamda video bir bütün halinde izlerseniz çok daha iyi randımanlı olur. Borsa İstanbul'da biliyorsunuz ciddi dalgalanmalar mevcut. Ciddi bir haber akışı mevcut. Bu haber akışıyla beraber detaylı analizlerimizi ve günlük trade çalışmalarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. O anlamda fiyatı da olabildiğince cüzi tutmaya çalışıyoruz. Zam yapmıyoruz arkadaşlar. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de günlük trade çalışmalarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi Miatek çalışmamızı F R platformundan gerçekleştireceğiz. Özet kısmı, kısmıyla hemen başlayalım. Şimdi burada bir F R skor özelliği var. Burayı çok kısa anlatmak istiyorum. Arkadaşlar burası o karmaşık bilanço ve gelir tablosu kalemlerinin, e, genel bilanço tarafının özeti, özet skorlaması beş üzerinden üç nokta elli sekiz skorlamayla beraber güzel bir skorlamaya sahip olduğunu Miatek'in söyleyelim. Burada özellikle verimlilik tarafında bir, e, düşük puan var. Ancak ben, e, biliyorsunuz genel bilanço çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Hemen hemen her şirkette, her sektörde bir verimlilik kaybının olduğunu söyleyelim. Bu verimlilik kaybının en önemli etkeni de arkadaşlar şu anki konjonktürel durum. E, faizlerin bu kadar yüksek olması ekonomik durgunluk yaratmakta. Bu da verimlilik kaybını bizlere göstermekte. Bakalım raporlamasına. İşte varlık kullanımında bir etkinlik kaybı var. Şirket varlıklarıyla bu dönem daha az satış üretti. Her bir T L'lik varlık ile bir nokta sıfır bir T L'lik satış yapılmış. Geçen seneye göre işte burada bir etkinlik kaybı var. İşte stok tutmada bir, e, verimlilik kaybının olduğunu görüyoruz. üç nokta altı günden yirmi beş güne kadar bir stok tutma süresinin çıktığını söyleyelim. Borçlar ortalama yetmiş iki günde ödenmiş. Ortalama tahsilat süresinde ancak altmış sekiz nokta sekiz gün uzadı. Yani dediğim gibi bu konjonktürel bir durumdan kaynaklı gerçekleşen negatiflik. Onun dışında likit tarafında güçlü bir seyir var. yüzde elli üçlük bir likit artışının olduğunu görebilmekteyiz. Cari oran seviyemiz iki nokta yetmiş yedi seviyesinde gerçekleşiyor. Çok güçlü bir, e, cari oran durumu var. E, zaten bir yıldan kısa vadeli kaynakların ödeme yükümlülüğü karşılanabilir vaziyette duruyor. Asist test oranı gayet yüksek, iki nokta elli altı seviyesinde bulunmakta. Nakit ağırlığı bu dönem daha az bulunuyor. Günlük ödemeler için nakit yeter, yeter nakit bulunmakta.
Yani düşünün, şirkete ek hiçbir para girişi olmaksızın bin üç yüz doksan sekiz gün daha sürdürülebilecek bir durumda olduğunu, e, görebilmekteyiz. Bu da gayet, e, olumlu durduğunu söyleyelim. Karlılık tarafı çok yüksek arkadaşlar. E, beş üzerinden dört nokta yedi puan almış. Şöyle bir bakalım, faaliyet kar marjı yüzde seksen beş, net kar marjı ise yüzde yetmiş bir seviyesinde gerçekleşmiş. Hem faaliyet kar marjı hem de net kar marjının artması olumlu. Faaliyet kar marjı neden arttı? Satışların maliyeti eksi oranda azalmış arkadaşlar. Baktığımız zamanda da, e, bu kalemle beraber, e, satış artışının artmasıyla faaliyet kar marjının, e, artma değerini olumlu bir şekilde etkilemiş. Öz kaynağında ufak bir, e, azalış var. yüzde yetmiş seviyesi yine çok iyi. E, geçen sene yüzde doksan dört ancak, e, baktığımız zamanda da e, buradaki oranlamanın yine pozitif olduğunu söyleyelim. Ayrıca öz sermaye karlılığı aktif karlılığından daha yüksek olduğu için borçtan olumlu yararlandığı da söylenebilir. İşte diğer kalemleri de siz okuyun arkadaşlar. Çok detaylı bir raporlama özeti var burada. Hepsini benim okuyabilmem çok mümkün değil. E, çünkü daha birçok kaleme bakacağız, rasyoya bakacağız. Ancak şöyle FAVÖK büyümesindeki artışı da göstermek istiyorum. FAVÖK'te yüzde üç yüz otuz bir, net karda ise yüzde yedi yüz elli ikilik bir artış meydana gelmiş bulunmakta, e, baktığımız zaman da. Şöyle devam edelim. Esas faaliyet kar trendinde yüzde iki yüz seksenlik bir artış, çeyreklik net kar trendinde de yüzde dört yüz seksen yedilik artışın olduğunu görüyoruz. E, satış trendinde de ortalama, sektör ortalamasıyla benzer bir durumda yüzde ellinin üstünde gerçekleşmiş bulunuyor. Tabii ki Miatek'le ilgili, e, şöyle baktığımız zaman da bir düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu düşüş trendinde de son yedi gün içerisinde dokuz yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. bin T L'miz üç aylık süreçte özellikle ben bakmak istiyorum buradaki rasyoya. İnternette bir kopukluk oldu arkadaşlar. Hemen geri döndük. İşte bin T L'miz yedi yüz bir liraya kadar bir, e, düşüş içerisine girdi. E, ancak bir yıllık periyotta her ne kadar son üç aydaki düşüş olsa da son bir yılda Mia Teknoloji hem Borsa İstanbul'un hem doların hem mevduatın hem Bitcoin'in hem altının üstüne bir kar bırakmış olduğu yatırımcısına. İşte biz zaten hisse çalışmalarını hep burayı göz ardı ediyoruz. Evet, iki üç aylık süreçte bir düşüş trendi oldu. Ancak son bir yılda da, e, hissenin kazandırdığı, e, oranlama burada karşımızda bulunmakta. Onun dışında değerleme çarpanlarıyla devam edelim. Biliyorsunuz Miatek'le ilgili en büyük soru işareti F K oranlamasıydı. Ancak ben bilişim sektöründe, işte yazılım sektöründe F K oranlamasını birazcık daha göz ardı edebileceğimizden bahsediyordum. Ancak takıntılı olan arkadaşlar varsa şu anda kendi sektörün altına bir F K ortalamasına geçiş oldu bu bilançoyla beraber. Hatta piyasa değeri bölü defter değeri oranlaması da dokuzun onun altına inmiş bulunmakta. Şöyle piyasa değeri, değeri bölü esas faaliyet kar trendi on sekiz nokta seksen üç yine pozitif, e, kendi sektörü içerisinde. Hisse başına karı da iki nokta yirmi ikide yine kendi sektörünün yukarısında bir kar oranını bizlere gösteriyor. Şirket detaylarıyla devam ettiğimiz zamanda da hisse fiyatı vesairesi var. Burada en önemli nokta net borçluluğun negatif tarafta yer alması. Yani şirketin borcundan daha çok alacakları var arkadaşlar. Firma değerimiz yirmi üç nokta üç milyar T L, piyasa değeri yirmi üç nokta dört milyar T L. Aslında burada da bir kıyaslama yaptığımız zaman da da firma değeri bölü piyasa değeri, e, oranladığımız yerde de e, hisse fiyatının şu anda pahalı olmadığını da söyleyebiliriz açıkçası. Temettü vermeyen bir şirket, bedelsiz sermaye potansiyeli de yüzde dört yüz kırk altı seviyesinde gerçekleşiyor. Geçen sene yüzde bin iki yüz bölündüğünü unutmayalım. O anlamda, e, geçen döneme göre şöyle bir kıyaslama yapacağım. yüzde iki yüz elli altı idi. Bunu hemen hemen iki katına çıkarmış bulunmakta yüzde dört yüz kırk altı, e, oranlamayla. Genel olarak özet sayfamızın, e, genelinde olumlu tablolarla karşılaştık. Şimdi birazcık daha detaya inmek istiyorum. Düşün, özet sayfamız bile ki daha raporlamaları okumadık, sekiz dakikaya ulaşmak üzere. O yüzden hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Finansallarla devam edelim. Şimdi ne dedik? Net karlılık çok ciddi bir artış gerçekleştirdi. Yani şöyle baktığımız zaman da, e, hem geçen çeyreğe göre hem geçen yıla göre olumlu bir artış var. Hatta şöyle bir şeye baktığımız zaman da da geçen yılın toplamından daha büyük bir karlılığı Mia Teknoloji getirmiş oldu bu çeyrekle beraber. Tabii işte beklenti, beklenti neydi? Buydu, buydu, buydu. Yani her zaman, e, Miatek'le ilgili bilanço gelse rahatlayacak, gelse rahatlayacak diyorduk. Ancak baktığımız zaman da da bilançoya kadar, e, iyi yordular Miatek'i. Bu, bu hareketleri de teknik anlamda birazdan yorumlayacağız. Esas faaliyet kar trendinde de olumlu bir değişim durumu var. Hem çeyreklik trendde hem yıllık trendde, satış trendinde de yıllık bazda baktığımız zaman, zamanda olumlu artışın yüzde yüz seksen dörtlere vardığını görüyoruz. Çeyreklik trendde de olumlu bir artış yine devam etmiş. Bilanço tarafıyla ben devam edeceğim. Net borçlukta düşüş çok kritikti çünkü geçen çeyrekte bir artış durumu vardı. Bu artış durumunun devam etmemesi gerekmekteydi. Etmedi de. Düşüş durumuyla beraber özellikle şirketin yüz on iki milyon T L bir alacak durumu ortaya çıktı. Olumlu. E, net işletme sermayesindeki artış göz dolduruyor. Yine öz kaynaklardaki artış trendi devam ediyor. Yine pozitif tarafta bu anlamda yer almaktayız. Rasyolarla ben devam edeceğim.
Piotroski F skorumuz dokuz üzerinden beş puanlamayla karşımıza çıkmakta. Şöyle değerleme yöntemleri R O I'si yüzde yetmiş çok iyi, R O I'si yüzde yetmiş üç, bu taraflarda da e, olumlu bir değerleme yöntemlerimiz var. Bu arada bu terim anlamlarını bilmeyen arkadaşlar varsa mesela R O I yanında bilgi kutucuğu var. Hem rasyo açıklamasını hem de olumlu yorumlanan trend yönüne hakim olarak daha bilinçli yatırım yapabilirsiniz. Mesela R O I e, öz kaynak getirisi anlamına gelmektedir. Yani şirket öz kaynaklarıyla beraber e, yapmış olduğu yatırımlardan elde edilen karı gösteriyor bize. Olumlu bir e, durumda, onu da belirtelim. Şöyle ben likit oranlarıyla devam edeceğim. Nakit dönüş süresi altmış iki nokta doksan yedi seviyesiyle karşımıza çıkmakta. Yani bu tarafta bir e, negatif durum var. Bunun azalış olduğunu, e, olması gerektiğini düşünürüz biz finansal anlamda. Bilgi kutucuğuna da tıklayarak bakabiliriz. Yani şirketin baktığımız zaman da yine buna rağmen likit oranlaması güçlü arkadaşlar. Şöyle cari oran seviyesine girdim. iki nokta yetmiş yedi seviyesinde e, kendi sektörünün içerisinde güçlü bir konumda yer alıyor. Şirketin özellikle bu dönemlerde likit anlamında güçlü olması demek, e, hem yapmış olduğu yatırımların veya yapmış olduğu Ar-Ge çalışmalarının veya da kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilir vaziyette güçlü durması demektir. Özellikle faiz ortamının bu şekilde olması, e, likit tarafındaki, cari oran tarafındaki güçlülüğünde şirket için daha da önemli bir hale getirmekte. O yüzden olumlu buluyoruz. Asitesi oranı da olumluydu. Yine kendi sektörüne göre de bir bakalım. Karlılık oranlarımız iyiydi. sıfır nokta yirmi altı kümülatif varlık karlılığı olumlu tarafta yer almakta. Net kar marjımız sıfır nokta yetmiş bir. Yine kendi sektörü içerisinde baktığımız zaman da hem bilişim hem teknoloji sektöründe olumlu yer, e, olumlu tarafta yer aldığını söyleyebiliriz. Ya genel anlamda yetmişten fazla rasyo var. Yine hepsine bakabilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Ancak genel anlamda zaten skorlamayla beraber de söyledik. Çok güzel bir bilanço getirmiş. Ee, bunun dışında finansallar tarafında da bilançosuna vesairesine baktık. Gayet iyi bir bilanço, beklenilen bilançoyu getirmiş oldu Mia Teknoloji. Burada en önemli iki üç durum var. Bir, likit varlıkların güçlü kalması, karlılığın bu kadar yükselmesi ve borçlunun bu kadar da düşmesi olumlu taraflarda sayabileceğimiz kalemler. Teknik analizde de şuradan bir özetine bakmak istiyorum. C C I şu anda pozitif durumda. Ee, özellikle aşırı satım bölgesinde, tepki bölgesinde yer alıyor. Williams keza aynı şekilde, e, pozitif durumda yer alıyor. E, R S I'yi da burayı ben pozitife çevirebilirim. otuz nokta elli iki, yani işin nihayetinde otuz seviyesinde yer almakta, pozitif durumda. M A C D'de de yirmi yedi Mayıs tarihinde negatif kesişim meydana gelmişti. Ancak yine baktığımız zaman da buradaki tepki hareketleriyle beraber M A C D hareketinde pozitife doğru geçişini konuşabiliriz. Şimdi teknik anlamda da hemen şöyle bir yorumlayacak olursak, özellikle bu bilançonun iki yüz günlük hareketli ortalamaya gelmesi de çok böyle bir tesadüfi bir durum değil. Önemli bir destek noktası olarak her zaman söylediğimiz bir seviyeydi ve bu seviye neticesinde de Ee, bu bilanço etkisiyle beraber en azından yine bandın üstüne doğru bir hareketlenme beklenilebilir ki beklenmesi de lazım. Yani böyle bir bilançonun çöpe gitmemesi gerekiyor arkadaşlar. Özellikle üç aylık şöyle bir düşüş durumunda ve, e, işte indikatörlerinde pozitif sinyaller ürettiği bir durumda bunun çöpe gitmemesi lazım. Bunların dışında da Miatek'le ilgili teknik anlamda bahsettiğimiz bir başka durumda, e, bu yukarı yönlü hareketliliklerde alım yapmak için beklemeniz gerekiyor. Yani tahtaya alıcı gelmeyin arkadaşlar. Alıcı geldikçe o yatırım finansman mal vermeye devam ediyordu. İşte burada artık neyi bekleyebilirsiniz? Yine şuradaki elli iki lira üstündeki kapanışları hem maliyet düşürmek için hem de yeni maliyetlenmek için bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında işte bilanço iyi geldi hemen atlayalım değil de birazcık da giriş yapacaksanız bile peyderpey giriş yapmanızı ben teknik anlamda önermekteyim. Ee, insider olmaması çok çok önemli. Yani böyle bir bilançonun şirket içinde sızıntı yap, yapıp da bugün artı beşlerde artı yedilerde de e, kapatması mümkün olabilirdi. Biliyorsunuz işte Şişecam örneğinde, işte Koç Holding örneğinde insider, yani insider eşittir içeriden bilgi alarak işlem yapmak demektir. E, öyle bir durumun olmaması da önemli. E, baktığımız zamanda da e, yarınki durumu hep beraber göreceğiz. Cuma günü de yanlış bilmiyorsam Miatek'in e, bir iki bin yirmi dört yatırımcı toplantısı gibi bir şeyi var. E, onun öncesinde yayınlanması tabii ki önemliydi. Bakalım. Teknik olarak kırk yedi seksen dokuz seviyesi üstündeki kapanışlarla beraber elli iki elli üç lira hareketleri görebiliriz. Destek noktası olarak da kırk altı doksan iki seviyesi şu anda kısa vadeli destek noktamız şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Onun dışında on beş dakikalık bir video oldu. Umarım sonuna kadar izleyen arkadaşlara, e, faydalı, verimli bir yayın yapabilmişizdir. Özel indikatör sinyallerimizi hepinizi bekliyoruz. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.